Derken kes sesini diye.
Aa, derken.
Abi bu kadar yakışıklı olmak zor değil mi? Yolda sarılmaya falan çalışıyorlar mı? Evet ya, biraz fazla ama ne yapalım?
Evet, sırtıma atlıyorlar falan.
Sırtıma mırtıma atlıyorlar. Hadi bakalım. Kakam ne oynuyor? Kakam ooo, aferin lan kaka. Sen bu soba... Sen demek ki tryhardsın bugün ya. Ben sen makara yapıyorsun sandım.
Ben kazanmak istiyorum ya. Ben kazanmak istiyorum. Kaka yenilmek istemiyorum. Görseydin de vursaydın be.
Ay yüz seksen üç vurdum.
Biri burada.
Orada.
Az az kaka yakalarsın onları az.
Elbow var. One elbow, one elbow bro.
Spike B'de düştü.
Al lan, al eli, Bodrum tatili. Bir karbon gidecekti işte.
Adam Sky bana Viper Smoke'undan üç hit attı.
Helal lan.
Helal lan.
Lan bir şeyler.
Almost ten H P.
Aa öldürdüm birini, tamam. Canı az diyecektim.
Jet low, jet low.
Jet'e hiç vuramadım.
Dodo bekle, geldim.
Gel gel babacım gel. Pushladı bana böyle.
Backside'da Jet. Hepiniz arkasınızda. Onun canı azmış kaka. Ama Sage heal vermiş olabilir. Tam sağında kaka.
yirmi iki otuz dokuz.
Mid var, mid giriyor, mid.
Oh my god.
Hepsi mid ya.
Mid girdi B'den.
Final mi girdiler?
Bir tanesi.
Evet evet.
Evet evet. Abi final bir can.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan Fatih.
Spike B'de
Last short'tan girdi main'de.
O da burada burada.
Orada.
O da burada. Eşleme.
Bekle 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 bekle.
Healing.
Ben sağını kesiyorum. Helal lan sana! Helal oğlum! Fatih! Bela Fatih, bela!
Belayım, başa belayım ha.
Vur babacım, beni oyundan sustursana.
Fenayım başı belayım. Ha?
Oyundan beni sustur.
Tamam baba. Susturuyorum, adamlara info versen.
Konuşalım biraz.
Aynen.
Aynen.
Var mı? Yok.
Yok, görünmüyor ama.
Something B.
B girdi.
Bunları B'de mi ya?
Ne görecekler?
Ben sıktım bunları. Babacım.
Gözlerini kapatalım.
Biri öldü. Bir tane daha var.
Bolu kapatsana.
Oğlum adam site'da lan.
Ah, close one.
Dostlarımı yok edemezsin.
Birinin canı çok az.
Backside, left side.
Ha bomba bende baba. Bakma.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Aha.
O da orada.
Kafası yarıldı bebeğim.
Orada.
Helal.
Nice.
Helal babacım.
Ben doymadım.
Ama ben doymadım kaka.
Nice.
One more.
Bir hol. Bir hol tek attı bana kaka.
Açtım molu.
One hole, one hole guys.
Sky low.
Elot elot elot.
Two A one hole. No no no. All A.
Three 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 olay olay no hole no hole.
Gördün mü bak.
Bir daha açamıyor mu o bitince bıçakları?
Açıyor, bitince açıyor.
What?
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum Dodo.
Last was inside.
Dodo adam saydın içinde.
Ya inside.
Oyna oyna oyna. Yavaşla yavaşla.
Solunda, solunda yakın bak.
Aynen.
Orada değil, bir ileriki sol, anladın mı? Heh.
Canı az Dodo bilmiyor seni, vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus fifty.
Helal!
Nice, nice, nice.
Aferin lan Dodo.
Very good.
Var babacığım. Bir tane daha var.
Bir hole var.
Karşında. Uzakta var.
Bir hole var, kırk vurdum.
Kapatsana ka.
Bir hole var, kırk vurdum.
Kapattım babacığım.
One hole guys. Nice. Kayo hole.
Maybe base. I don't know.
Kaldırdı beni. Bu dönmüş hole boş. A arkasına gitmiş. Orada kaka gördü.
Burada lan herif. Vur onu.
Bu reload mermim yok.
Ne yapma be dedim oyun. One mid, low H P.
Mid.
Ya adamı yakalayamıyorum ya. One hole. Adam koşa koşa vuruyor bizi.
Baba onu nasıl vuramıyorsun sen ya?
O adam vurulmuyor ya. Bu hero
Aa.
Low H P, low H P, play pistol jet.
vurulmuyor bence kaka.
Double door, be careful.
Mid'den attı herhalde.
Daş.
Eğlenmeyi
Helal oğlum. Açtım bunu baba.
Something from B.
Spike A'da
Canım az,
Bak Kayo peşi.
düştü.
sen al, sen al şeyi.
Spike hole.
Oo.
Helal lan kaka.
Böcek.
One mid.
Ah, sorry.
Going tunnel.
Bizim jetimiz çok yatıyor ya.
Helal lan kaka.
Baba çaldın hele.
Aldın sen.
Ayakta
Ee,
Nerede?
Biri midde kaka. Jet jet.
Pushing mid behind you.
kule kanka şurada.
bir düşman kaldı.
Nice.
Helal kaka.
Sağlık oğlum. Last info yok. Double door girmiştir o.
A, A gidiyordur öyle yap.
Tamam tamam duydum duydum, sus sus. Holdeydi.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Gözlerini kapatalım.
Ne görecekler?
Ah
Enti.
İki babacığım.
be.
Nice try.
Çekilin yolumdan.
Buraya koşuyorlar bana. Kim ben?
Bir de kaka.
I think that was B. Go, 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 B.
Elot B, Elot B.
B'ye gidiyorum o zaman. Helal oğlum.
Kaldırırlar çocuğu, kaldırır. El sende babacığım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şurada kaldırıyor. İşaretledim, iki tane var. O da yerde.
Nice.
O yerde bir var. Güzel oğlum.
Good play.
Bu kadar kötü map. Ya bu map birazcık daha C S G O map'i kafası yapmışlar ya. Normalde Valorant'ın map'lerin esprisi hep birbirine yakın olması ama bu normal alışa geldik map değil ya. Birazcık daha büyük. C S kafası olmuş birazcık daha. Kanka hole alıp direkt mid'e dönsene.
Bir de sızdıracağım seni baba. Buyur. Sız oraya doğru.
I steps.
Açacağım sonra.
Kapat.
Bir hole var.
Kapattım.
Geliyorum A'ya.
Hall. Hall pushing.
Aa Spike base, Spike base.
Hall pushing here.
Gel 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 gel. Baba baba gel.
Tamam geliyorum geliyorum Dodo.
Gel midi.
We have spike guys, we have spike. Come to T-base.
Hol daha hol var.
Jet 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 come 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 come.
Okay.
Daha hol var.
Lan lan burada burada Dodo Dodo. Ay ananı s**eyim Sage senin ben ya.
One hol.
Baba öl ya.
Dodo aman Dodo.
Daha so
One A one hole.
Bir düşman kaldı.
One close to me. Nice.
Nice, let's go.
İyi ki ölmedim ya.
Ne?
Mid al kaka, mid al kaka.
Biri double door girdi kaka.
Tamam.
Kayo double door, Sage burada. Bak işaretimde Sage. B arada.
Tamam kaka.
Tamam. Sage dou- şey double door öldü. B ara kaldı.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da B aradaydı.
Çok güzel.
Helal.
Let's go.
Helal oğlum Dodo. Kakam geldi sus abi.
Gel A oynayayım.
Prime'la hoş geldin. <laughs>
<laughs> Oyna ya yüzde yüz ha oğlum. Mid var bir tane. Baba geldim senleyim. Communication.
Bir canı var, bir canı var, fullledi kendini.
Aa çekemedi lan hepsini.
Acıdı mı?
İki vurdum çocuğa.
Açtı şey, oradan gelir kaka. Tamam öldü öldü o öldü. Bir tane daha.
Bir tane daha bir tane.
İki tane.
İki iki iki.
Two more, two more.
Two hole. Ya senin ana
Ayakta kalan
Ne ya?
Alamadım.
Spike yerleştirildi.
izini buldum.
İzini buldum.
Ananın bul.
Çözünürlüğü bin dört yüze bin elli ayının.
Aç zaten o.
Sorry.
Helal kaka, yerde debelendir onu.
Çocuğunu yerde debeledik ya.
E mi gidiyor?
E sızdı mı lan bunlar?
Olabilir.
Ok attım bir ama.
Ah en uzakta en uzakta. Last main, B main. Pencerenin altı. Helal.
Helal oğlum Fato. Güzel aldık, güzel. İlkeli de aldık mı koparırız.
Daha hızlı gireriz bununla. Öldü baba bu.
Bak gel gel vurdum, gel vurdum.
Görünce hiç.
Bir can, Sage bir can. H S L.
Attım ona okunu.
Nasıl ölmedi ya?
Ölmedi.
Nereye gitti oğlum adam? Kapatsana oğlum. Helal oğlum.
Öldü baba.
Bir düşman kaldı.
Hala tünelde öldü.
Sage öldü.
Bravo.
Base'deyim. Base'de son adam gel.
At oğlum onun kafasına. Nerede o?
Hızlı bittiği için
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Çakal çakal yat oğlum aşağı.
<laughs> Bakın valla öyle oynuyor.
Sage oradan gitmenin mantığı ne? Sage come bro.
Sage go here. Sage.
Yani ne o hareket onu anlamadım.
Tamam.
Yakın yakın close.
Right side, right side one.
Kapattım baba, vur onu.
City.
Dolduruyorum.
Şu, şunun arkası, şunun arkası.
Headshot headshot. Oh, C T helal. Reyna'ya ne döndüm ha.
Behind, behind, behind.
Ayakta kalan son oyun.
Öl be. Canım.
One behind.
yüz wall bro. One behind.
Bir Sky'ı vuramadım lan orada.
Abi bir Sky verdik.
Ne görecekler?
Baba açtım baba.
Kırdım.
Görüş sağlıyorum.
Bak bak şuradan sıkıyor bak.
Aynen. Vur onu, alt trade'imi helal. Elbow.
Plant'ım. Plant'lıyım. Oğlum iniyor.
Bir de drone'la bakacağız.
Buraya şimdi ben.
Ya wall'da kesin adam.
İndirdim.
Dodo arkayı bile alman lazım.
Evet,
B'de düşman görüldü.
Bir arka, bir arka. One main bro.
Ben işaretimle.
One more.
One more, one more.
One more behind. Canı az onun.
Low H P.
Pushing, pushing.
Adamı ya.
Ya yürü Ya.
Çok görüldüler.
Kanka tünelde
Helal lan. Helal lan.
Oh, nice.
Pushladı bro, pushladı.
Double door.
Mid, mid, pushing mid. yüz on yedide ona vurmuşum lan. Sky low H P.
Gel oğlum gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Onu ele almışsın ha. Bizim jet ne yaptı?
Bizim jet yatıyor baba, oynamıyor ki çocuk ya.
Bye bye.
Git Vandal'ı al, ele al lan çocuk.
Alamaz ki bu. Bu, bu adam ele alsın, ben oyunu bırakırım. Bu herifin el almasını bak, bu sigara yaktırdı ya adamın oynayışı bana.
Oh!
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Take Vandal bro.
Vandal yok.
A P ile belki vurur yanlışlıkla. <laughs>
Yo yo, bu adam el alamaz. Bana güven sen. C dört uzakta. Aynen.
That's right.
Ultim var lan, bana basıyorum.
Burada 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 burada.
Basıyorum ultiyi.
Vurdum vurdum.
Revive mi?
On the left.
Gözlerini kapat.
O ne oğlum ya?
Bitti.
Helal kaka.
Güle güle.
Helal kaka.
Gel baba, gel baba. Ultinin içinde oynayalım.
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Gel lan.
Var ya, alın bunu atın abi. Alın bunu. Alın bunu. Reyna nasıl oynanır adlı bir video oluşturun. Furkan Kamil'i.
Ölmeden önce en son benim.
<laughs>
Şu sağda olabilir, dikkat edin ya.
Çok oku.
Varsa da ölmüştür baba. Volum iniyor, volum iniyor.
Ya.
Arkayı al, arkayı al kaka.
Close behind the white wall.
Arka öldü kaka. Helal.
Bir düşman kaldı.
Reyna Vandal çekmiş, arka gelmiş kaka.
Oğlum A W P'ye bir one tap atmışım var ya.
Direkt okla bekliyor.
Çekilin yolumdan.
Ama atmadı baba bize.
Attı salak.
At ultini baba. Vur o salağa.
Tünel geldi, tünel geldi.
Spike B'de düştü.
Behind.
Öldürdüm saydı. Lan adam önümde değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretsin Van Dumbledore.
O bir tane double
Sen ne sandın bizi miyim ya Egem? Yani biz başına hokkabaz bak. Şuradaki hani o kıvrak hareketleri yürüyor. Akrabalam üçüncü ay. Bak.
Senin gücün ne var, sevgin ne var?
Diğeri nerede biliyor musun? Köprü altında falan kaka.
E'ye basmadım bir daha vururum diye ya.
Şurada bir yerde.
Köprü altını dilendireceğim. Dur dur.
Köprü altında onu dilendir Fatih'im. Fatih abi ele al, Bodrum tatili iki gün.
Evet.
Gördün C T'de kaka.
Ama.
One tap. Yo, one tap atma sen, adamı vur da.
Son otuz saniye.
Yok, be, ben de arıyorum.
C T kaka.
Nice.
Şok okum yok mu diyorum. Bana deme oğlum öyle şeyler. Ben ömrü hayatımda görmemişim öyle şeyler. Direkt gözümün önüne.
<laughs> Bodrum bana desene, sen hiç
<laughs>
Ben Bodrum deyince ya, aklıma kömür almak geliyor aşağı inip.
hayatında Bodrum'a gittin mi? <laughs>
Ana.
G G ya bu oyun herhalde.
Ne oluyor?
Ok mok yok mu kaka?
Round'u sattık biz de.
Ok, drone öyle şeyler.
Var yok da.
Yani onları at.
Yani göre göre öldüm.
<laughs> Yok yok, oku yok babacım, oku yok.
<laughs>
<laughs>
Kaka ona bir çıkıp bir one tap yok mu?
Ne one tap'i taramayla vuramıyorum.
Ayakta kalan son. Spike A'da düştü.
Ben benim mermi benim mermim gitmiyor herhalde ya.
Baba sen böyle...
Reyna'ya bir şarjör mermi attım, kırk vurmuşum.
Bak bak tünelde adam, gelin vuralım onu ya.
Girin bak. Buraya wall atmış adam, kırıyorum.
Spike ortada düştü.
Bu backside'de bir yerde ya.
Baba ne, nereye gidiyorsunuz? Gelsenize şu midden. Önün oradaydı ha kaka, aynen. O duvarın arkasındaydı karşındaki. Çok iyisin. C dört yok ki.
O nerede?
One, one double door.
Çok iyi!
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal!
Last one double door. Last one double door bro.
Şimdi. Helal! İşte bu be!
Helal.
Let's go man, let's go. Helal lan kaka. Bu oyunda kaka C S'de biliyorum sen şey A site'dan çukuru tarayarak vuruyordun da. Burada o yok, onu söyleyeyim sana. Yemin ediyorum bak.
Şey baba zaten sprey belli bir sprey yok.
Çok zor. Şey ama harbi zor.
Belli bir sprey yok oyunda.
Aynen belli bir sprey yok hani.
Ondan.
Nereye gidersen.
Olsa yapılır ama yok.
Hayır.
Devam ki.
Ne görecekler?
Jett A operator low.
Low mu?
Take orb and revive me maybe.
İzini buldum.
Bro.
Wait, wait, wait.
Kısıtlanıyor.
Mid alsana babacım. Beni midden kaldırsın.
Bir A, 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 şurada.
Nerede?
Main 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 main. One main. Short.
Ya bu ne oğlum ya?
Bizim çocuk kaldı main'de kanka.
Spike A'da düştü. Böcek.
Lal yürümeyin de.
Gel. Biri main'di lan baba.
Bir düşman kaldı.
Baba last one main.
Basmayın kaka.
Last main.
Main.
Spike'a
Where's last?
Last A main.
yatmıştır.
Main.
Aynen.
Maybe pushing jet.
Spike'a yatmıştır o çocuk. Al. Al oğlum öyle.
F F F.
Öyle.
İşte
Aa!
G G guys.
saldıranlar kazandı.
Helal! Yeah!
Ve Reyna at plata da ananı oyun. At plata, tebrikler kazandın elmas bir.
Tamam.
İyi plata atmadı.
Helal.
Plata atsaydı hüngür hüngür ağlardım. Grup fazla büyük diyor. Kaka şey mi oldu? D üç oldu aynen.
Fakat Diamond üç oldu.
Aynen ben de üç oldum.
Bu kadar bir oyun mu oynadık Dodo'yla?
Babacım teşekkür ederim.
Dodom eline sağlık, çok teşekkür ederim.
Siz devam edin.
Ey Allah razı olsun.
Dodo sağlık.
Rica ederim babacım.
Sağ olasın bebeğim benim.
Görüşürüm, seviyorum sizleri.
Görüşürüz, eyvallah, sağ olasın, görüşürüz.
Allah'a.